Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bhop Pro'yu tanıtacağım. Yani bhop Pro'yu tanıyanlar da vardır. Eskilerin oyunu sayılır genelde. Bu oyunu aslında online falan oynayabiliyorsunuz. Benim de şu an gördüğünüz gibi ben yalnız oynamış görünüyorum ama aslında yanımda kuzenim var. Kuzenim Aysma şimdi bana selam, bizim oyunumuz aslında şu an. Arkadaşlar ben şimdi bilgisayardan su isteyeceğim. Bilgisayar bana bir su getir. Aferin. Neyse kaldığımız yerden devam edin. Aysma sen oynasın değil mi? Oynasın değil mi kanka? Kanka oynar mısın?
Evet.
Tamam. Neredesin?
Arkamda.
Tamam koştur arkamdan.
Sen benim arkamdansın.
Basit. Ve kuzenimin de kanalı var. Onun kanalının ismi Jenny 15.000 16 falan. Yani onun kanalına abone olmayı unutmayın. Geçmiş olsun.
1516, 15 bin ne?
15.016 falan işte arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. <laughs> Hepsi.
Neredesin?
Kanka ben yine öldüm.
Ben de.
Wow.
Çok sıcak, Allah kahretsin.
Sakin. Kanka ben seni bekliyor olurum yani. Sanırım bekliyorum.
Odaları sağlar ve seni
Seni şu an kesinlikle bekliyorum. Kesinlikle oynamıyorum kanka. Ekranıma bakmana
Efe yakına gelme.
hiç gerek yok. Yani oynuyoruz. Ya oynamıyoruz pardon. Yorumları yazın. Arkadaşlar bu videonun devamı için like atıp abone olmayı unutmayın.
Baba ne yapıyor?
İkinci videoda yapacağım şey yapı kapışması olacak.
Ah. Sen bekle.
Aysma ile birlikte yapı kapışması yapacağız.
Yok.
Minecraft'ta yani her zaman. Söylediğim gibi yani yapmadığım şeyleri yapacağım. Oynamadığım. Yorumlarınızı beklerim. Aysma neredesin oğlum ben? Ben seni bulamadım.
Arkadayım.
Arkadaşlar sonraki oyunumuzun adı Evet.
We fly.
Sonraki oyunum
Arkadaşlar surprise. Ben
kanka. Kanalımın içine ettin.
<laughs>
Aferin.
Arkadaşlar eğer kardeşiniz, kız kardeşiniz varsa benim kanalıma yönlendiriyorsunuz.
Abi kesinlikle. Yönlendirmeyin.
Yok.
Yönlendirin.
Sakın yönlendirmeyin arkadaşlar. Öneri. Çocuk tavsiyesi. Yönlendirmeyin.